AK Parti'nin demokrasi yolculuğu ve Recep Tayyip Erdoğan'ın liderlik vasfıyla ilgili sohbet yaptık. Diğer konulara da değindik. Tabii 20 yıllık bu demokrasi yolculuğumuzu kısaca izah ettik. Nereden nereye geldiğini, hangi aşamalardan geçtiğini, hangi zorluklardan geçtiğimizi ifade ettik ve daha sonra da katılımcıların soruları ki genelde ekonomi üzerineydi. O soruları cevaplandırdık. Ben tabii salonumuz gayet dikkatle izlediğini gördüm. Gelen sorular arasında tabii asgari ücretlinin, efendim emeklilerin ve diğer küçük esnafın durumunun ne olacağı yönünde genelde sorular öyleydi. Ben sahada anlatacak çok şeyimizin olduğunu, AK Parti'nin ekonomik olarak, makroekonomik olarak çok iyi şeyler yaptığını ama mikro planda gerçekten eksiklerimizin olduğunu, sabit gelirlerin, asgari ücretlinin, emeklinin, esnafın, küçük esnafın sıkıntı çektiğini teşhis ettiğimizi ve bu yapılan teşhis sonunda neler yapılması gerektiğini masaya yatırdığımızı ifade ettim. İnanın haftada birkaç kere toplantı yapıyoruz bu aralar. Çalışmalar var. Hem bütçe görüşmeleri devam ediyor, yeni yılın bütçesi. Hem de bütçe içerisinde bu yıl şunu söyleyebilirim. Asgari ücret geçinebilecek bir noktada yayınlanacak. Ona getirilecek. Artık işverenlerimizin ne kadar bugüne kadar işte maliyetler yükseliyor demesine rağmen hep beraber kazan. Bu gemide hepimiz varız. Onlar da kazanacak ama çalışanlar da kazanacak. En azından insani bir şekilde yaşama seviyesine getireceğiz. Emeklilerle ilgili çalışma var. Onların da emeklilik ücretlerini gene yaşanabilecek bir noktaya gelecek. Bunlar hepsi çalışmalar bittikten sonra Cumhurbaşkanlığına sunulacak. Onun da onayıyla bu hayata geçirilecek. Ayrıca hem gelir vergisinde bazı esnaflarımız gelir vergisinden muaf tuttuk. 785 bin esnafımız yararlanıyor. 240 bin lira gelirin altındakilerinden vergi de almayacağız. Bunun dışında onlara kredi garanti fonuyla yeni bir fon düzenleniyor ve bugüne kadar geçtiğimiz pandemi sürecinde geçen yıl 250 milyar lira verdik ama genelde büyük esnaf faydalandı. Çünkü bankalar kredi verirken bazı şeyler istiyor. İşte ipotek istiyor, evrak istiyor, bilanço istiyor. Ama küçük esnafta bu tür şeyler eksik olduğu için o kredilere ulaşamadı. Aslında ulaşılacak nokta oydu. O nedenle bu sefer onları da kapsama alacak şekilde, diğerlerinden ziyade küçük esnafı kapsama alacak şekilde çalışmalar başladı. Ben geçtiğimiz gün gelmeden önce Hazine ve Maliye Bakanlığı'na da görüştüm. Hazır olduğunu, hatta bizim rakam açıklamayacağım, bizim telaffuz ettiğimiz rakamların daha üstünde bir fon ayırabileceklerini ifade etti. Yani bu da bizim elimizi güçlendirdi. Türkiye iyi yolda, yılbaşına doğru kurlarda, çünkü ihracatımız çok iyi durumda. O ihracat alacaklarımızın Türkiye'ye gelmesiyle birlikte hem cari açığımızın kapanacağı hem de bundan sonra döviz bolluğu nedeniyle kurların daha da esneyeceğini ifade ettiler. Ben de aynı şekilde ifade ediyorum. İyi yoldayız. Eksiklerimizin teşhis etmemiz yani bu hastalıkta da öyle. Eğer teşhis koyduktan sonra tedavi daha kolay. Biz onun teşhisini koymuşuz. Ama yıl sonundan, yani yılbaşına doğru bütün kararlar alınacak. Bu ülkeye 20 yıl nasıl hizmet etmişse AK Parti, gene çözüm AK Parti'de. Çünkü diğer partilerin burada belki siyaset olacak hiçbir projesi yok. Ellerinde bugüne kadar sadece laf. Lafla da peynir gemisi yürümüyor. Onun için gene bu problemleri çözecek olan AK Parti'dir ve liderimiz Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde inşallah 2023 hedeflerimize ulaşacağız.